Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin bir tanesini görüyor. Sahabe yemek yiyor. Efendimizin yüzü kızarıyor, sinirleniyor. Ve aradan biraz zaman geçiyor, Peygamberimizin yüzü tekrardan gülüyor. Sahabeler soruyor: Ya Resulallah, biraz önce yüzün kıpkızarıktı, sinirliydin ama şimdi de gülüyorsun. Bunun sebebi hikmeti nedir deyince Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Biraz önce o adam yemeye başladığında besmele çekmeden yemeye başlamıştı. Son lokmasında besmele çekmediği aklına geldi. Besmele çekti. Şeytan o yediğinin tamamını kustu buyuruyor. Ve yine Hz. Ayşe'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine biraz şerifte şöyle buyuruyor: Yemeğe başladığınız zaman Bismillahirrahmanirrahim, yani Bismillah deyin. Eğer unutursanız başı ve sonu için Bismillah deyin. Yani Bismillahi evvelehu ve ahirehu deyin buyuruyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.